Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz biraz farklı çünkü ben size challenge'de ne yapacağımızı biraz anlatmak istiyorum. İlk olarak konumuz bir ayda bir beden küçülmek. 4 haftada çok sıkı bir program uygulanacağız. Nasıl olacak? Birinci haftası tamamen yağ yakmayla dolduracağız. İkinci haftasından itibaren bölgesel çalışmalara geçeceğiz. Her hafta farklı bir bölge çalışacağız. Ondan sonra nasıl oluyor böyle günlük rutin olarak merak ediyorsanız sabah saat 10'da hep yeni bir video paylaşırım. Benim YouTube kanalımda olacak. Sonra anlatacağım detayları. Ve orada bir antrenman paylaşıyorum. Her günde bir tarifimiz var. Onu yaparsınız. Bu tarifler nereden geliyor? Blog'dan geliyor ve kitaplarımdan geliyor. Eğer kitaplarımı daha almadıysanız o zaman size yine de çok güzel bir haberim var. İndirim aldık. Şu anda %40 indirimle satın alabilirsiniz. Ben linkleri aşağıda bırakıyorum. Hemen sipariş edin. Çünkü gerçekten hepsi nefis. Hep soruyorsunuz ya bana, hani storylerden görüyorsunuz benim tabaklarımı. Genelde hep kitaplarımdan tariflere göre bir şeyler yiyorum ben de. Tamam mı? Ondan sonra ne var? Ben sizi çok motive edeceğim. Çünkü yani gerçekten böyle bir haftalık programımız olacak. Siz katılmak istiyorsanız eğer ne yapmalısınız? Tek bir şey, bana sizin e-mail adresinizi vermelisiniz ve burada <laughs> yazmayın, tamam mı? Benim blog sayfama gideceksiniz. Linki de bırakıyorum ve orada üye olacaksınız. Sadece ve sadece e-mail adresinizi bırakmanız yeterli olacak. Size hep haftalık bir program gelecek. 4 hafta olduğu için gerçekten işte 4 hafta gelecek ve üye olduktan sonra siz zaten bu Squatgirl ailesinin bir parçası, bir üyesi olacaksınız. Bu demek ki ileride atıyorum yılbaşı kesinlikle yeni bir challenge yapacağız. O zaman da size gelecek ya da bir sürprizim var ya da özel üyelere bir tarif paylaşırsam ilk olarak size gelecek. O yüzden bu çok önemli ve kesinlikle ben altını çiziyorum, ücretsiz. Yani ben sizden bir para talep etmiyorum. Yeter ki siz fit olun, ben de çok mutlu olurum ama bana bir öncesi sonrası ya da bir yorum bırakırsınız, ben de motive oluyorum ve bu beni acayip mutlu ediyor. Onun dışında ne söylemem lazım? Çok heyecanlıyım. Pazartesi başlıyoruz. İşte blogla, işte challenge'le bu Squatgirl ailesinin ruhusunu yeniden yaşatacağız. Mutlaka siz de bunun bir parçasını olun. Ben bekleyeceğim sizi. Hadi.